AK Parti.
AK Parti. Anladım. Teşekkürler. Abi merhaba. Büyükşehir seçimlerinde kime oy vereceksiniz? Büyükşehir seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Oğlum hangisi bana ekmek verirse ben oraya giderim. Ben şimdi ekmek yalnız Büyükşehir Osman Efendi gerçekten büyüğünün büyük, küçüğünün küçük olur.
Anladım.
Ya adamda kibirlenme yok. Kibirlenmek Allah'a mahsus.
O zaman Osman Zoğan'a vereceksiniz diye anlıyorum.
Ya, ya bak ne diyorum. Çalışan kişilere bunlar şimdi büyüklenmek ne demek oğlum? Şimdi biz büyüklerini de görüyoruz, şeyi de görüyoruz. Olmaz. Büyüklenmek Allah'a mahsustur. Bravo. Teşekkür ederim.
Büyükşehir seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Vallahi biz yabancı yani.
Yabancı mısınız? Siz de yabancı. Nerelisiniz?
İran, Irak.
Where you from? Seçimde kime oy vereceksiniz Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de mi? C H P'ye.
C H P'ye. Anladım. Çok teşekkürler. Sağ olun.
C H P'ye vereceğim. Başka kime vereceğim?
Büyükşehir seçimlerinde kime oy vereceksiniz? Fikrinizi alabilir miyim?
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'ye. Büyükşehir Belediye seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Özel soru.
Ben Çavuşoğlu'na vereceğim abi.
Anlaşıldı. Siz beyefendi?
Ha.
Aynen.
Siz de Çavuşoğlu. Hanımefendi siz?
Ben kullanmıyorum desem, hastayım ben.
Değişsin artık ya, Değişsin bir ya. Değişsin, bu su parası, bu parası aldı başını gidiyor. üç yüz liralık, dört yüz liralık su kullanıyor. Yarısı ıvır zıvır parası. Yazık günah değil mi bu insanlara ya?
Rahatsızsınız bu durumdan, o yüzden.
Herhalde yani.
Tercihiniz...
Herhalde. Herhalde.
Parası yüksek. O yüzden yani.
Herhalde.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Hadi güle güle.
Fikrinizi başka bir şey söylemek isterseniz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hadi.
Vereceğin yer belli.
Bize söylemiyorsunuz yalnız.
Söylemiyorum.
Tamam, çok teşekkürler. Sağ olun.
Oy kullanmayacağım.
Neden kullanmıyorsunuz peki?
Hepsine kızgınım.
Herkese kızgınsınız.
Hepsine.
Ya o zaman küskün seçmen olarak değerlendiriyorsunuz.
Kaydedebilirsin.
Fikrimi öğrenmek istiyorsan,
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı iyi bir adam, sakin bir adam.
Mevcut başkandan bahsediyorsunuz.
Mevcut başkan. Ama artık e, A K P iktidarının gitmesi için bu ülkede Suriyelilerin, e, Afganların, İranlıların gitmesi için A K P hükümetinin gitmesi gerekiyor. Onun için artık A K P hükümetini destekleyen muhtara dahi oy vermemek gerekiyor. Baştan bunu düşünmek lazım. Muhtara soracaksın ki, muhtar sen kimi destekliyorsun? Eğer A K P hükümetini, e, iktidarını destekliyorum derse muhtara dahi oy vermeyeceksin. Benim görüşüm bu. Eğer çocuklarınızı düşünüyorsanız, torunlarınızı düşünüyorsanız bundan böyle A K P iktidarına oy vermeyeceksiniz. Benim görüşüm bu.
Biz Büyükşehir'de çalışıyoruz zaten.
O yüzden Osman Zoğan diyorsunuz.
Evet.
Siz de öyle. Tamam. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Baş hükümdarımız A K P.
Osman Zolan'a vereceksiniz yani. Anladım. Teşekkürler.
Tabii ki de Nuri Çavuşoğlu.
Anladım. Peki neden böyle düşünüyorsunuz?
Daha özgür bir hayat yaşamak için diyelim, gençler olarak bıktı. Yetti gari diyoruz.
O bana kalsın abi.
Siz de kalsın. Siz beyefendi?
C H P'ye.
C H P'ye vereceksiniz. Neden peki?
Bilmem ben. İçimde öyle
Tercihiniz bu yönde. Bu şekilde düşünüyorsunuz. Anladım. Teşekkürler. Sağ olun. Siz beyefendi?
Aynen.
C H P'ye veriyorsunuz.
C H P'ye vereceğim.
Tabii tabii.
Siz de C H P'ye veriyorsunuz.
C H P tabii.
Tam yol ileri.
Anladım. Teşekkürler. Çok sağ olun. Beyefendi siz kime oy vermek istersiniz?
C H P'ye.
C H P'ye. Siz beyefendi?
Yorum yok.
Tamam. Merhaba, iyi günler. Büyükşehir seçimlerinde kime oy vereceksiniz efendim Denizli'de?
Çöpe atacağım.
Çöpe atacaksınız.
Evet.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya hangi birkaç tane bir, bir çuval parti var? Hangisini atayım?
Yani kimseye güvenmiyor musunuz yani?
Ya güvenme başka belli değil ben.
Şu an belli değil. Anladım, teşekkürler.
Belli değil.
Belli değil. Anladım, teşekkürler. Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Vallahi henüz daha bir şey düşünmedim.
Henüz düşünmedim. Kararsızsınız.
Kararsız.
Anladım.
Şu an kararsızım ben.
Şu an kararsızsınız. Siz beyefendi?
Bülent Nuri Çavuşoğlu.
Ömer Çavuşoğlu.
Çavuşoğlu.
Çavuşoğlu'na vereceksiniz. Siz?
Çavuşoğlu.
Çavuşoğlu. Anladım. Çok teşekkürler. Sağ olun. Hanımefendi siz? Kime oy vereceksiniz Büyükşehir seçimlerinde?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye vereceksiniz. Tabii. Beyefendi siz?
Kimseye.
Kimseye vermek istemiyorsunuz.
Boşa atacağım.
Ben sol partiye veririm usta. Ben sağ görüşe vermiyorum.
Sol Parti derken Demokratik Sol Parti'ye mi yoksa C H P'ye mi vereceksiniz?
C H P'ye işte.
Anladım. Teşekkürler. Çok sağ olun. Kime oy vermeyi?
Belli olmaz daha, belli değil.
Henüz belli değil. Kararsızsınız.
Merkez Efendi Şeniz Doğan.
Merkez Efendi Şeniz Doğan'a vereceksiniz. Büyükşehir'de?
Büyükşehir Osman Zolan olabilir.
Osman Zolan'a vereceksiniz.
Şeyde Pamukkale'de Ertuğrul.
otuz dört bin lira. iki bin üçte geldiği zaman asgari ücretten yüksek maaş alıyordu bunlar. Ne, ne oldu?
Evet.
He. Türkiye'de yüzde dört yüz enflasyon var. Bizi aldatmasın. Emekler bitti gari. Kırmızı kalem de, de, devlete.
Peki oyunuzu hangi yönde kullanacaksınız beyefendi?
Onu, onu ben kendime kalsın.
Kendinize kalsın.
O, oyu yine C H P'ye vereceğiz ustam. AK Parti'den ben nefret ettim. C H P'ye.
Osman Zolan'ı vermeyeceksiniz yani.
Yani.
Fikrinizi mi değiştirdiniz şu an? Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çünkü AK Parti'yi destekledikleri için. Aslında Osman Zolan'ın kişiliği iyi. AK Parti çok
ya Osman Zolan'ın kişiliğini beğeniyorsunuz ama AK Parti olduğu için oy vermeyeceksiniz yani. Anladım.
İşte bu Tayyip'ten dolayı.
Anladım. Tayyip Erdoğan'dan dolayı oy vermeyi düşünmüyorsunuz. Düşünmüyorum. Anladım. Teşekkürler.
Valla merkeze ben de Şeniz Doğan.
Anladım.
Büyükşehir'de Osman Zolan.
Valla benim oyum burada değil yani.
Burada değil mi şu an?
Burada değil.
Sizin beyefendi?
Sen, sen ne soruyorsun şimdi?
Şeyi soruyorum. Denizli Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Valla bizim belediye mi? Ben Çavuşoğlu'na vereceğim.
Çavuşoğlu'na
Tabii canım. Benimki, ben anamdan ne oldu doğru, ben C H P'liyim ben.
Başka yere gitmem diyorsunuz.
Gitmem.
Ya şimdi bazı şeyleri de değiştirmek lazım kardeşim.
Kesene gitmem.
Şunu bir ay yiyebiliyor musun? İki ay, üç ay, beş ay.
Yiyemeyiz.
Yani her sene değişik değişik şeyler çıkıyor.
Görüyoruz, böyle adamlar görüyor.
Moda moda değişiyor. Yani her şey değişiyor. Teknoloji değişiyor. Her şey gelişiyor.
Değişsinler, bitsinler ya.
İnsan büyüyor. Ot büyüyor. Bütün canlılar büyüyor yani. Yani bir yere oturduğun zaman kalkmamak ne demek? Şurada saatlerce otur bakalım. dokuz saat, on saat, yirmi saat oturabilir misin? Oturamazsın. Yani şimdi niye oturuluyor sürekli bir yerde? Niye kalkılmıyor? Kalkıp kalkmak istemiyor insanlar.
Hep attılar buraya kağıtları bak.
Bu durumdan şikayetçisiniz.
Ne attılar? Hep attılar, hep attılar.
Tabii canım, ulusal anayasa yapılması lazım. Ulusal anayasa devlet çıkarları için yani. Siyasi konjonktürün çıkarları doğrultusunda değil. Kişilerin, bireylerin, şirketlerin, holdinglerin çıkarları doğrultusunda değil yani. Japonya, Amerika, Çin nasıl dünyaya, dünyanın ekonomisi ellerinde tutuyor adamlar böyle.
Şaşmayız. Merkez Efendi'de Şerif Doğan, Pamukkale'de Ali Rıza Ertimur, orada da
Bu şekilde olursa, o şekilde bir anayasa yapılırsa biz de avucumuzun içinde dünya ekonomisine sahip olabiliriz yani.
Çavuşoğlu. Gitsinler, gitsinler.